Kitapların Dilinden, T D V Medya ekranlarından herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün Kelebek Misali kitabımızın yazarı Sayın Belgin Konarılı ile birlikteyiz. Evet, sizler de onu merak ediyorsunuz. Tanımak için bir aradayız. Merhaba Belgin Hocam, nasılsınız?
Merhaba. Hamdolsun iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz.
Allah iyilik versin.
Okuyucularımız sizleri oldukça merak ediyorlar. Bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ben e, seksen sekiz yılında Selçuk Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldum. Sonra doksan ikide görev hayatıma başladım. O günden bu yana Diyanet İşleri Başkanlığı'nda değişik kademelerde görev yaptım. İlk Kur'an kursu öğreticisi olarak göreve başladım. Sonra Kur'an kursları müdürü olarak görev yaptım. Sonra kadın müftü yardımcısı olarak görev yaptım. iki bin on bir yılında da başkanlığımıza Yaygın Din Eğitimi Daire Başkanı olarak göreve geldim. iki bin on dörtten bu yana da başkanlık müşaviri olarak yine başkanlığımız bünyesinde çalışmaya devam ediyorum.
Maşallah hocam, e, Diyanet'in her yerinde çalışmışsınız.
Evet, evet Allah'a hamdolsun. Hakikaten Diyanet'in ekmeğiyle büyüdük, nefes aldık ve ömrümüz hep bu yolda, Kur'an yolunda, din ve Diyanet yolunda hizmetle geçti.
Evet. Evet.
Bundan sonra ne kadar olur bilmiyorum ama bu bunca yıllar içinde Allah'a binlerce kez hamd ediyorum.
Hı hı. Çok şükür. Peki hocam, kitabımızın ismi Kelebek Misali. Bu ismi seçmenizin sebebi nedir?
Evet. Şimdi e, biz bazı sohbetler esnasında burada gençlerimiz var, birçok olaylardan yakınıyorlar, şikayet ediyorlar. Hep dedik ki onlara, yavrum bak biz seksen ihtilalinden çıktık, yirmi sekiz Şubat'ta görev yapmaya çalıştık. Olmadı, okulları zor bitirdik, e, görev yaparken de birçok engellerimiz, çalışmalarımız vardı diye anlatırken hatıraları hep ilginç buldular. Ya da birçok kişi hocam biz de bunları yaşadık falan.
Evet.
Sonra dediler ki hocam keşke bunları bir kitap haline getirseniz.
Evet.
Anlattım. Ben kitabı da çok fazla sevmiyorum. Yani edebi, e, edebiyat, e, literatürüm çok iyi değil. Ama dedim ki ben anlatırım, siz yazarsınız. Anlattım, yazdılar. Sonra hep ben, ben, ben oldu. Burada bir rahatsız oldum. Sanki hep kendisini övüyormuş gibi, ben bunu yaptım, ben şunu yaptım söylüyormuş gibi olduğu için vazgeçtim yayınlamaktan. Fakat e, bizim hikayelerimiz e, benim adımda birçok kadın yaşadı bunu. Sadece ben yaşamadım. Bugün bu kitabı okuyan bizim çalışanlarımızdan ve o yaşlarda, o çağlarda birçok arkadaş okuyunca hocam aynı biz diyorlar. Ben de aynısını yaşadım. Herkes ben de kendimden bir parça buldum diye geri dönüşleri alıyoruz. İşte bir süre sonra yayınlamaktan vazgeçtim. Utandım yani hep kendimi övüyormuşum gibi hissettiğim için. Fakat Ayşe'yi, Fatma'yı herhangi birisine değil, onların adına, onların yaşadıkları adına kendi yaşantımdan bahsediyorum.
Evet.
Kendimi de çok önemsememek için kelebeğin ömrü iki üç günlüktür. Hı hı. Dün geçti, bugün var, yarın da ölecek. O manada kelebek misali dedik. Yani çok iddialı olmasın, çok kendimizi büyütmeyelim. Hı hı. Bütün insanlar da öyle yani. Binlerce yıldır insanlar çok basit birkaç, birkaç yıl yaşıyorlar ve ölüyorlar, gelip gidiyor. Ee, sırf abartı, abartı olmasın diye bir kelebekten bahsetmek istedim.
Evet. Kelebek özgürlüğü simgeler hocam esasında, değil mi?
Doğru, kelebekte çok anlam var. Hem özgürlüğü simgeler, hem latif ve zariftir.
Hı hı.
Ama bir kelebek kanadının çırpmasıyla birçok şey değişir derler ya.
Evet.
O anlamda da çok derin anlamlar içeriyor. Hı hı. Fakat benim ilk niyetim hani iddialı olmasın, hafif ve zarif bir şey olsun diye kelebek misali demiştim.
Evet.
Fakat anlamı da çok sağlam.
Hı hı.
Kelebek etkisi yapması çok sağlam, çok güzel bir şey.
Evet.
O açıdan da bence güzel bir isim oldu.
Peki hocam, kitabımızda sizin hayatınızdan kesitler yer alıyor. En çok yazarken etkilendiğiniz, mutlu olduğunuz bölüm hangisidir?
Yani etkilendiğim bölümler çok da mutlu olduğumuz bölüm diyorsanız, şimdi biraz önce bir düşündüm.
Hı hı.
Ee, kitap genellikle bir mücadeleden bahsediyor.
Evet.
Ondan sonra zorluklardan, tabii bunun yanında acılar var, kederler var, yorgunluk var.
Hı hı.
Ama hepsinin sonunda bir mutluluk heyecanı var.
Hı hı.
Niye? Bazı acılar ve yorgunluktan sonra bir işi başarmanın vermiş olduğu mutluluk var.
Hı hı.
Kitabın içerisinde şöyle sayfaları karıştırdığımda mutlu eden kısmı, hani dedim ya ben doksan ikiden beri bu kurumda çalışıyorum.
Hı hı.
Mutlu eden kısmı, e, Kur'an kursu hocaları çok azdı.
Evet.
Çok basit ve e, küçük yerlerde görev yapardık. Hiç adımız bir esamemiz okunmazdı.
Hı hı.
Sonra bir müdür olduk, işte müftü yardımcısı olduk, sonra e, daire başkanı olduk.
Hı hı.
Bunların sonunda hep bir az, tek, ilk önce ben gibi e, olaylar çoktu ve yalnız hissediyordum kendimi.
Hı hı. Hı hı.
Kitapta en mutlu olduğum kısım, başkanlıkta da uzun süre çalıştıktan sonra birçok illerimizde bayan müftü yardımcısı olsun diye bir gayretimiz oldu, çok şükür oldu.
Hı hı. Hı hı.
Her genel müdürlükte bir kadın daire başkanı olsun diye e, girişimlerimiz oldu, çok şükür oldu.
Hı hı. Evet.
E, şu anda başkan yardımcımız bile var, genel müdürümüz bile var.
Evet.
O yüzden e, ve bayan e, kadın personelimizin sayısının çok artması, artmakla beraber hizmet alanlarının çeşitliliği, çok spesifik alanlarda görev yapıyor arkadaşlarımız, sadece Kur'an kursunda sınırlı değil.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu kitapta en son bu sahneleri yazmam, oh ne güzel bir maceranın sonunda güzel bir e, e, şeyi, hedefi gerçekleştirmişiz.
Hı hı. Evet.
Bu beni çok mutlu etti.
Hı hı. Çok güzel. Peki hocam, Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde çalışan hanım arkadaşlarımıza tavsiyeniz ne olur?
Yani bizim nesil biraz Necip Fazıl'ın gençliğe hitabeleriyle falan geçti. Eğer onlar da okumadılarsa tekrar okusunlar. Hani orada bir gençlik, bir gençlik, bir gençlik derken sağına ve soluna bakmadan fert fert ben varım diyen bir gençlik istiyorum diyor ya. Ben mazeretlere, zaten kitabın arkasında da onu yazıyoruz. Mazeretlere, bazı yokluklara, şeylere sığınmadan tembelliği, pısırıklığı bir kenara sinmeyi asla İslam kabul etmiyor.
Evet.
Müslümanlık da bunu asla kabul etmiyor. Mesela Asr-ı Saadet dönemine baktığımızda bile hani kadınlar savaşlarda var, kadınlar mescitte var, kadınlar siyasette var, kadınlar ilimde var, kadınlar sağlıkta var. Biz Asr-ı Saadet'e gerçekten iyisinden baktığımızda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin etrafındaki kadınları gördüğümüzde bakacağız ki kadın hayatın tam merkezinde. Hiç kenarda köşede değil.
Evet. Evet.
O yüzden arkadaşlarıma, meslektaşlarıma, bizi dinleyen ve kitabı okuyacak olan bütün hanım kardeşlerime şunu söylüyorum. Hiç mazeretlere sığınmasınlar, mazeret üretmesinler.
Evet.
Sağa sola bakmadan bütün yoklukları, kötülükleri bertaraf ederek yapması gereken neyse en güzel şekilde yapsınlar. En güzel şekilde çalışsınlar.
Evet. Peki hocam, son sorumuz. Ee, etkili olması açısından güzel bir kitabımız var. Ancak biz yenisini de bekliyoruz sizden. Var mı böyle bir çalışmanız?
İnşallah geliyor doğ, doğum esnasında. <laughs> Şöyle, bu arada bir tane Kadın Haç ve Kadın diye bir kitap yazdık. Hı hı. Sayın Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Huriye Hanım, ondan sonra yine Profesör Ülfet Görgülü hanımefendi, ona hadis ve İslam hukuku açısından aldılar.
Evet.
Ben de içlerinde haçtaki kadının duygusal yönlerini anlattım.
Harika.
Okumak isteyenler onu da okusun diye tavsiye ederiz. E, fakat yeni çıkan kitabımız bir denemeler mahiyetinde, değişik yerlerde, değişik anlarda aklıma gelen duygu ve düşüncelerimi kaleme aldım.
Hı hı.
Yine kadınlar orada kendilerinden çok şey bulacaklar.
Çok güzel.
Çünkü bir kadın denemesi, bir kadın hayatı, bir kadın bakış açısı var orada. Ee, ve bir anne bakış açısı var. Dolayısıyla bu e, yeni çıkacak kitabımızı da okumalarını tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederim hocam tatlı ve güzel sohbetiniz için. Ayaklarınıza sağlık.
Ben de teşekkür ediyorum. İnşallah okuru bol olur.